İnşallah sesim geliyordur lan. Neyse. Merhaba, ben bu kanalın sahibi. <laughs> Bu kanalın sahibi demek biraz neyse, cringe yapmayalım. Bugün sizinle Squad Busters oynayacağım arkadaşlar. Tabii videoyu izleyecek misiniz hiç fikrim yok. İsterseniz izleyin yani. Yani bir şey yapalım dedim yani, çünkü ben artık bize gönderilerde paylaştığım gibi bu kanala video atmayacağım. Short atmayacağım. Yani içimden gelince atacağım tabii ki de. Arkadaşımla birlikte diğer kanaldan ilerleyeceğiz. Yani bu kanaldan da bilgilendirme çekeceğim yani. Bu kanal isteyenler de abone olmayan çıkmasın yani. İsteyen çıkabilir. Yani bugün videonun amacı Optimus Prime ile oynamak. Ben 2 gün önce bir gün önce Elite 1 ile Optimus Prime'ı açtım. Tabii fullledim de. Her şey var. Göstereyim. Bugün onları deneyeceğim. Yani rastgele açıyorum burada. Bak, gözüm kapalı rastgele açtım. Yok, açamadım, bekleyin. Rastgele. Aga niye olmuyor ya? Yani çıktı, hesap açma çıktı, tamam. Bugün sizinle Optimus Prime'la Elite 1 deneyeceğim. Yani bilmiyorum. Zaten hoparlörüne sesim gelsin diye çok iyi oynamaya da bilirim. Çünkü elimle şu an oraya tutmuyorum. Sesim gelsin diye. Neyse. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Yani üzücü biraz. Yani sizinle ayrılmayacağım ama yani bu kanala o kadar emek vermiştik. Neyse. Önemli değil. Emeklerimiz boşuna gitmedi en azından. Bak şimdi ortaya koşacaktım da ortaya bir şey var mı? Şey yapamadım, bakamadım ya. Aga benim yanımda niye hiç altın yok? Evet, Optimus Prime alalım buradan. Tamam. Şöyle güzel. Buradan Elite 1 alalım yine. Güzel güzel. Bir tane daha açalım. Buradan bir şey alalım bu sefer. Gelme gelme. Aha burada adam var. Ben bunu kaçırır mıyım aga ya? Hiper şarjı almışım. Bunu kaçırır mıyım? Şimdi öleceğim işim gibi hissediyorum. Evet, öleceğim. Aga tüm canavarlar benim üstüme dalarsa ölürüm ki ben ya. Aga bir salar mısınız ya? Başlayacağım ama şimdi. Oho bak sen bana vurdun değil mi? Sen bana vurmayacaktın. Sen bana vurmayacaktın. Hayatın hatası. Aga ben yine ölüyorum ya.
Aga bir şey diyeyim, ben bu Optimus Prime çok güçsüz. Optimus Prime çok güçsüz buldum. Bu kadar dana gibi karakter. Niye bu kadar güçsüz bilmiyorum. Yani dana gibi, gerçekten dana gibi bir karakter yani. O kadar dana ki yani. Bilmiyorum. Yani çok dana, çok güçsüz yani. Dana diyordum ya. Dedim zaten de. Ama şimdi bunu öldürürüm. Bunu vallahi öldürürüm ben. Aga ben bunu öldürürüm, ben bunu öldürürüm, ben bunu öldürürüm. Sen kime dalıyorsun oğlum ya? Allah rahmet eylesin. Öldü. Şunu da alalım. Tamam, güzel. Elimden geldiğince kadar adam toplamaya çalışacağım. Ne kadar adam toplarsam benim için o kadar iyi. Aga siz gider misiniz? Aa, adamları şeye ittim. Çok iyiyim. Şimdi öldü. Ben öldürdüm ama ya. Şimdi ben öldürmüştüm onu. Oyun saymadıysa fena pis yaparım. Aga bak, bu bana geldi diye dalıyorum. Şunu uzaklaştırayım şuradan. Adam geliyor oradan çünkü ondan şey yapıyorum. Buradan bir şifacı alalım çünkü gerçekten ben kimle savaşıyorum bilmiyorum şu an. Adam kaçmış. Ben şeylerle savaşıyormuşum lan.
Lan. Bekleyin ya.
Aa, durun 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 durun.
Ölemem ölemem.
Bak şu adam hiçbir şey yok. Şimdi dana gibi istiyorum bak. Şu an girdiğimiz hepsini öldürürüm bununla. Sen az önce adama dalmıştın değil mi? Hadi bay bay sana. Aa, adamı hiper şarjı attırdım. Hayır, durun durun durun. Kendimi öldürtüyorum. Hadi. Hadi hadi.
İyi, aldım. Aldım. Tamam aldım. Sıkıntı yok. Vallahi de aldım. Evet, bu video bu kadardı. Yani çok bir şey yapmadık zaten de. O 1200 puan geldi ilk zafer bonusu. Ben hiç maç atmamış mıyım lan bugün? Allah Allah. Neyse. Bütün içinden karakter çıkmaz, yıldız gelmedi çünkü. Yani evet. Güzel. İçine bu çıktı. Güzel. Bunun 3000 altın güzel. Güzel güzel. Bunu da açalım. İçinden hiçbir şey çıkmayacak. Zaten destansının içinden bir şey çıkmıyor diye biliyorum. Sen ne istiyorsun? Evrimleştir diyor. Hepsini evrimleşti mi lan? Yok, evrimleşmemiş. Tamam. Bugünlük video bu kadar değildi. Bekle, bunları da alalım. Tamam. Bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz ya da izlemediğiniz ya da gördüğünüz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hemen gitmeden önce şunu da şu tavuğa çevirelim. Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi, hadi kapat artık.